Bu savcının iftiralarına güveniyorsan ben de arkadaşlarımın masumiyetine güveniyorum. Gel, gel milleti hakem yapalım. T R T'ye, T R T'ye canlı yayın yetkisi verelim. Bütün yargılamaları T R T'de yapalım. İftira da duyulsun, cevapları da verilsin. Hodri meydan. Bir de çıkmış siyaset er meydanında yapılır diyor. Bir kere siyaseti erler değil, erkekler de yapar, kadınlar da yapar. Bunu bileceksin. İkincisi, ikincisi, eğer mertlikten, cesaretten bahsediyorsan öyle bir tane savcının Meşe, Ladin Çınar diye üç odun yalancı şahidin arkasına saklanmayacaksın. Geleceksin Bursa Kent Meydanı'nda karşıma çıkacaksın. Hodri meydan. Sen salon adamısın. Sen sıcak seviyorsun. Sen kendini atadıklarını alkışlatıyorsun. Ben Ekrem'i milletin kendisini alkışlatıyorum. Buradan, buradan bir çağrıyı da tekrar etmek istiyorum. Bakın buradan bir beklentimi tekrar etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bu savcılık yazı yazıyor. AK Partili Bursalılar, M H P'li Bursalılar diyor ki şu iştirakin, şu şirketin ihale dosyalarını yolla. İstanbul Büyükşehir bütün ihale dosyalarını yolluyor. Ne yaptınız bu kadar çok diyor. Neden? on dokuz, iki bin on dokuz yılından öncekileri ben ne yapayım diyor. Onları istemiyorum diyor. Be Allah'ın, be Allah'ın, be Allah'ın adamı. Eğer, eğer, eğer sen savcıysan, sen Cumhuriyet savcısıysan, sen ünvanında anlı şanlı Cumhuriyeti taşıyorsan, iki bin on sekizdeki hırsızlık seni ilgilendirmiyorsa sen bu Cumhuriyet'in değil bir partinin aparatı olmuşsun. Bir partinin aparatı olmuşsun.
Hadi, hadi yalanla. Yalanla. İlk başlarda ilk günler sayfa sayfa iftiraları savcılık basın bülteni diye geçiyordun. O gün dediğin her şey yalan çıktı. Birine kanıt çıkmadı. Hadi desene iki bin on dokuz öncesini istemiyorum. Yani AK Parti döneminde yolsuzluk varsa, AK Parti döneminde hırsızlık varsa ben onunla ilgilenmiyorum. Ben buraya Ekrem İmamoğlu'nda kusur bulmaya, bulamayınca icat etmeye, iftira atmaya geldim diyorsun. Bir de sonra çıkıp bu milletin yüzüne bakacaksın. Gün gelecek, bu millet hepinizden bunun hesabını soracak. Hepinizden. Değerli hemşerilerim, bunlar on dokuz Mart'tan bugüne altmış milyar dolarımızı yaktılar. Bu para iki nokta üç trilyon lira. Siz isteyince yok. Bursalı meyve üreticisi istedi mi yok. Araba pazarında, Vakıfköy'de armut üreten, şeftali üreten ablalarım, abilerim kredi kullanmak istedi mi en yüksek faiz. Borcunu ödeyemedi mi haciz. Bankaya borç, bankaya faiz. Bu paranın, bu paranın yarısı Türkiye'deki bütün çiftçilerin bütün borçlarını, bütün faizlerini siliyor, yarısı yine de kalıyor. Bu para atanmayan bir milyon öğretmeni atıyor, üç yıllık maaşı da peşin yatırıyor. Bu para on dört bin beş yüz lira alan emeklinin, bir göreyim on dört bin beş yüz alan emeklileri. on dört bin beş yüz alan emekliye otuz bin lira verelim mi? otuz bin. Bu parayla veriyorsun, hem de on yıllığını peşin veriyorsun. Bu para öyle bir para. İşsizlere ayda on beş bin lira işsizlik maaşı verebileceğin, tüm öğrencilere üç bin lira değil otuz bin lira K Y K kredisi verebileceğin bir paradan bahsediyoruz.
Bunun için Bursa'daki sanayici zorda, faizler yükseldi, yüzde yetmişlere çıktı, KOBİ'ler dönmüyor, işçi çıkarıyorlar. Bursa'da on binlerce kişi bu ekonomik krizden sonra işsiz kaldı. İşveren mağdur, emekçi mağdur. Ama bir yandan eskiden krizler bir senenin kriziydi, aşılır giderdi. Kronik bir krizin içinde kaldık. O yüzden Bursa'dan bir kez daha yarından itibaren başlatacağımız bir süreci bu şehirden, bu emekçilerin, emeğin şehrinden, Bursa'dan haykırıyorum. İlk seçimde, seçim zora girdiğinde her şeye biz de yapacağız diyen Erdoğan, mülakatı kaldıracağız diyen Erdoğan söz vermişti. Enflasyonist ortamda yılda dört kez, üç ayda bir asgari ücrete zam yapacaktı. Ama geçen sene on iki ay bir kuruş zam yapmadan emekçileri sefalete, açlığa sürükledi. Şimdi Temmuz geliyor. Bütün işçi örgütlerini ve işveren örgütlerini gezeceğim. Bu konuda hem işçiyi kayıran hem işvereni zora sokmayan bir formülü geliştirip ilan edeceğiz. Emekçinin hakkını Temmuz ayında asgari ücrete ara zammı almak için bir büyük mücadele başlatıyoruz. Bursa'dan, Bursa'dan ilk sloganları duymak isteriz. Ara zam hakkımız, söke söke alırız. Ara zam. Dört aylık enflasyon yüzde on üç. yirmi iki bin liralık asgari ücret verildiği günkü parayla TÜİK'e göre üç bin lira kaybedip on dokuz bin lira oldu. ENAG'a göre dört bin beş yüz lira kaybedip on yedi bin beş yüz oldu. on yedi bin iki liralık asgari ücret dört ayda aldığı zammı kemirdi, yok etti. O yüzden şimdi Temmuz'da asgari ücrete bir ara zamı almak durumundayız. Bunu yaparken KOBİ'lerimizi, sanayicilerimizi mağdur etmeyeceğiz. İlan edeceğimiz paketle KOBİ'ye, sanayiciye, bilhassa küçük esnafa artan asgari ücretin yükünü sırtlarına koymayacak, prim ve vergi teşviğiyle bu yükü onların sırtından alacağız. İşverenin de yüzünü güldüreceğiz, emekçinin de ara zammını alacağız. Ara zam hakkımız söke söke alacağız. Arka taraf, arka taraf, hep birlikte Bursa Kent Meydanı'ndan bütün Türkiye'nin duyması için hep beraber haykırıyoruz. Ara zam hakkımız. Buradan emeğin başkentlerinden bir tanesinden, Bursa'dan tüm emekçilere selam olsun. Bu tur sadece bir asgari ücret turu değil. A K P'nin yirmi bir grevi yasaklayarak iki yüz bin işçinin hakkını yediğini biliyoruz. Buradan bir sendikalaşma kampanyasının müjdesini vermek isterim. Ülkemizdeki işçilerin yüzde seksen beşi sendikasız. Özel sektördeki işçilerin yüzde doksanı sendikasız. Buradan işçileri sendikalı olmaya, mutlaka örgütlenmeye, örgütlü mücadeleyi yükseltmeye davet ediyorum. Bursalılar metal fırtınayı iyi bilirler. İktidar da unutmasın. Asgari ücrete zam yapılmazsa Bursa'dan ilan ediyoruz ki metal fırtınadan büyüğü geliyor. Emekçilerin kasırgası geliyor. Bu iktidarı yerinde tutmayacağız. seksen bir ülkeden seksen dokuz partinin üyesi olduğu Sosyalist Enternasyoneli İstanbul'da üç gün ağırladık. Bugün onları uğurladım. Onlar kapıdan, biz bacadan koştuk, Bursa'mıza geldik. Hepsi partimizin Avrupa Birliği'ne üyelik çabasını sonuna kadar destekliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Avrupa Birliği'ne, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olunca Türkiye'yi hızla Avrupa Birliği'ne sokacak. Şüphesiz soruyorlar, terörsüz Türkiye'ye ne diyorsunuz?
Kan akmasın, gözyaşı dinsin, silahlar gömülsün, verilsin, terör bitsin. Yürekten destekliyorum. Ama hem terörsüz Türkiye'yi istiyoruz, hem gençler için yasaksız bir Türkiye istiyoruz, hem de gençler için vizesiz Avrupa istiyoruz, hem de hem de Kürdüyle Türküyle her vatandaş için demokrasi istiyoruz, eşitlik istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Bir yandan seksen bir ülkeden seksen dokuz parti, Başkanımız İspanya'nın Başbakanı Pedro Sanchez. Hepimiz ellerimize aldığımız İmamoğlu'na özgürlük dövizleriyle bütün dünyaya Ekrem Başkan'ın ve tüm belediye başkanlarımızın, meclis üyelerimizin serbest bırakılması gerektiğini haykırdık. Bütün dünya, hani ilk günlerde diyordu ya bana, konuşma, dünyaya şikayet etme. Dedim ki ne münasebet, ne münasebet. Sen benim canımı yakacaksın, sen bizim canımızı alıp hapislere tıkacaksın, sen bu millete darbe yapacaksın, ben susacağım. Dünyaya seni rezil edeceğim dedim. Dünyaya seni rezil edeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Pedro Sanchez, dostum Pedro Sanchez diyordun. Pedro Sanchez İmamoğlu'na özgürlük dedi. Dünyanın, dünyanın sayılı liderleriyle görüşüyorum dedin. O sayılı liderlerin ülkeleri, insanları hepsi Türkiye'deki darbeden haberdar oldular. Buradan Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Küresel lider olmak için önce evde demokrat olacaksın. Adil olacaksın, eşit olacaksın, kumpasçı, iftiracı, mızıkçı olmayacaksın. Sen bunları yaptıkça sen küresel lider olamazsın. Olsan olsan dünyaya rezil olursun, hepimizi de rezil edersin. Bir taraftan da, bir taraftan da güya Suriye'de zafer kazanmıştın. Ne oldu? Suriyeli sığınmacılar gidecekti. Ne oldu? Bursa Suriyeci sığınmacı da en çok canı yanan illerden bir tanesidir. Soruyorum Bursa'ya, dönen Suriyeli var mı? Var mı?
Hepsi burada. Buradan söylüyorum. Biz sığınmacı değil ama sığınmacı yaratan politikaların ve politikacıların düşmanıyız. Komşuda iç savaşı kışkırttılar. İstikrarı bozdular. Şimdi oradaki yönetimi, geçici yönetimde herkes temsil olacak dediler. Onu da çözmediler. Her an bir iç savaş olma tehlikesiyle kimse ülkesine dönmüyor. Buradan, Bursa'dan bir kez daha hatırlatıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Suriye'de de barış, eşitlik, kardeşlik, demokrasi olacak. Tüm Suriyeli sığınmacılar memleketlerine gidecekler. Söz veriyoruz. Adalet, özgürlük ve bu uğurdaki mücadelemiz her gün artarak, çoğalarak devam ediyor. Bizim arkadaşlar her yerden klip çekiyorsunuz. Güzel güzel şehirleri gösteriyorsunuz. Bu Bursa'nın bu güzelliğini dronlarla çektiniz mi? Gitti mi drone? Gitmediyse bir göreyim. Drone operatörünü bir daha alkış. Aa burada. Bir git bakalım şöyle. Bir git, hemşerilerin bir selamlasın seni. Haydi bakalım, haydi, haydi. Bursa, muhteşem Bursa. Gelincik tarlası Bursa. Ay yıldızlı al bayraklarıyla milletin, milletin kalesi Bursa. Seni seviyoruz. Seni bağrımıza basıyoruz. Bizi bağrına basan Bursa'ya yürekten selam söylüyoruz. Ekrem Başkan'ın selamlarını, saygılarını, sevgilerini iletiyoruz. Değerli Bursalılar, hepinize söz veriyoruz. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Bizim bizden başka ülkemiz yok. Düşersek birbirimize tutunup biz kalkacağız. Üzülürseniz yanınızda olacağız. Siz açken biz tok yatmayacağız. Siz ağlarken biz gülmeyeceğiz. Kü- küserseniz, küserseniz ilk adımı biz atacağız. Çünkü biz biriz, birlikte güçlüyüz. Ne korkuya boyun eğeriz, ne yoksulluğa alışırız, ne birbirimizin elini bırakırız. Bundan sonra biz ya hep birlikte başaracağız, ya hep birlikte kaybedeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber Ya hep beraber kurtuluş yok. Herkes imzaları attı değil mi? Ama görev bitmedi. İmza yirmi milyona doğru gidiyor. yirmi milyon olunca tespiti yaptırıp notere, ilgili kuruluşlara, ama imzanızı da kimselere vermeyip resmi kuruluşlara tespit yaptıracağız. Kimse korkmasın. Oğlum polis, imza atamam. Devlet memuruyum, imza atamam. Ya da çocuk ileride mülakata girecek, imza atamam. Bu kaygıların hiçbirisine gerek yok. İmzalar en güvenli şekilde korunuyor. Noter görecek. Mali Müşavirler Odası'ndan heyet isteyeceğiz. Bağımsız denetim kuruluşları görecek. Yerinde sayacak, tutanak yapacak. Ama bizlerin, imza atanların imza föylerini alıp ilden, ilçeden, standlardan imza atmayan komşularımızı bulmamız, işçi kardeşlerimizi bulmamız, imza atmayanlara ulaşmamız ve en yüksek imzaya, seçmenin yarısından bir fazlasına ulaşmamız lazım. Attığımız imzayla sadece Ekrem Başkan'a değil, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ'da, DEM Parti'nin Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ'da. Bu arada, bu arada bir partinin genel başkanını alıyorlar eskiden, öbürleri susuyor. Onunkini alıyorlar, berikiler susuyor. Alan gemisini yürütüyordu. Bu meydanların farkı bu. Bu meydanlar demokrasi diyenlerle otokrasi diyene karşı büyük bir muhalefet birlikteliğinin meydanıdır. Bu meydanda sağdan en sağdan en sola kadar seçmenler var ama ortak noktaları demokrat olmalarıdır. İyiliği sırf kendisine değil, demokrasiyi sırf kendisine değil, ötekine de isteyebilenlerdir. İşte bu bakış açısı Türkiye'nin gelecek yüzyıla güvenle bakacağı iktidarının bakış açısıdır. Hepinize helal olsun.
Bir çağrım, bir çağrım Bursalı AK Partili gençlere. Tercih sizin, kapımız açık ama AK Parti'de siyaset yapmak istemişsiniz. Bence hiç yapmamaktansa kendini nerede hissediyorsan orada olmak doğrudur. Ama şöyle bir sorun var AK Partili gençler. Ne diyorsunuz AK Gençlik? Sizin genel başkanınız, ülkenin şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan partisini kurdu. Allah nasip etti. yirmi üç yıl müsabaka yaptık. Maçları hep o kazandı. Hep o yendi. Biz kırk yedi yıl yenemedik, millete küsmedik. Afra tafra yapmadık. Maçı bırakmadık. Sahadan kaçmadık. Şimdi yirmi üç yıldır kazanan genel başkanınız geçen sene otuz bir Mart'ta bu millet bu seferde öyle takdir ettiği için maçı kaybetti. Biz kazandık. Ekrem Başkan, Mansur Başkan, Mustafa Başkan kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Şimdi genel başkanınız sahadaki topu almış, kolunun altına koymuş, oynamam, oynatmam diyor. Eve götürüyor. Topu keseceğim diyor. Bir daha maç yok diyor. Ak gençlik, ak gençlik, dededen topu alın, babadan, reisten topu alın. Deyin ki, dede niye kaçıyoruz? Vaktiyle oynadın, kazandın. Bir kere de kaybettik. Topu ver. Biz maç yapacağız. Belki de kazanacağız. Buradan söylüyorum. AK Partili gençler bunu yaparsa belki bir seçim, iki seçim kaybederler. Ama tarihe korkaklar, kaçaklar ve antidemokratlar, otokratlar olarak değil, sağcı, muhafazakar demokratlar olarak geçerler. Topu alın dedenizden, kestirmeyin topu. Attığınız her imza, attığınız her adım, yaptığınız her alkış, ağızdan çıkan her slogan öyle dört başı mamur bir demokrasi mücadelesi. İçindeyiz, fark etmiyoruz. Yıllar geçecek, oradaydım diyeceksiniz. O pazar günü Bursa'da kent meydanındaydım.
Ben o gece Saraçhane'deydim. O gün Konya'daydım, Van'daydım, Mersin'deydim. Ve biz başardık diyeceksiniz. Biz bunu başardık. Sandığı biz kurtardık. Demokrasiyi biz kurtardık. Ülkeyi yüz yıl öncesi gibi omuz omuza hep birlikte biz kurtardık. Bugünlere memleketi biz getirdik diyeceksiniz. Siz hepiniz demokrasinin kahramanlarısınız. Siz bu ülkenin umudu, gururusunuz. Her birinizle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Ve attığımız imzalarla, adımlar, sloganlar ve alkışlarla söylediğimizi hep bir ağızdan bir kez daha söyleyelim. Ey Erdoğan! Ben milletim, milli iradeyim. Adayımı bırak, sandığı getir. Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Geldiniz, onur, şeref, gurur, güç verdiniz. Şimdi hep birlikte yola çıkıyoruz. Hep birlikte yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Yüz yıl sonra Atatürk'ün partisi iktidara yürüyor. Yürüyelim arkadaşlar.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.